Başarımız değil sevgili dostlar. Yıllarca sizi yalanla ve ekmekle beslediler. Ben size hiçbir zaman yalan söylemedim. Bütün mesele bu. Hiçbir zaman yalan duygularla beslemedim. Ve zeki, cesur, akıllı olduk ve insanımız, arkadaşımız, komşumuz mutsuzken eşine sarılıp uyuyanlardan olmadık. Yarımızın yanağından başka Türkiye'nin insanıyla her şeyimizi paylaştık. Dünyaya kuş bakışı baktık, kuş beyinli olmadık. Evet. Ve aşağılık kompleksi ve Amerikan sömürgesi ve ömrü boyunca kula kul olmuş ve başkasının arkasında kıç lalesi olmuş insanlara haddini bildirdik. Ve o insanlar çürüyen diş kadar kısa ömürlü olacaklar. O çürümüş sular gibi kokan insanlar, hiç karamsar olmayın, biz çok kalabalığız, şudur. Gün gelecek sevgili dostlar, Cumhuriyet ateşimiz ve ufuklarda kızaran gözlerimiz o insanların yağlı saçlarını tutuşturacaktır. O yüzden çok da kalabalığız. Ne mutlu size, ne mutlu bize. Türkiye'nin güzellikleri. Hangi düşünce olursanız olun umurumda değil. Ne yersiniz, ne içersiniz, kaç yaşında olduğunuz, nereden gelip nereye gittiniz önemli değil. Bu akşam bir tek şey önemli. Türkiye'nin 7 bölge, 7 iklim güzellikleri burada. Gerisi beni enterese etmiyor bu akşam. İyi ki varsınız. İyi ki varsın Türkiye insanı. İyi ki varsın. Bir şey daha söyleyeceğim. Sanatla uğraşan insan dalgavuk olmamalı. Zeki, cesur, akıllı olmalı. Alnında ışığı taşıyor olmalı. Söylenmemiş sözü söylemiş olmalı. İşte ben bu akşam onu söylüyorum size. Bir, insanlar benim bestelerimi beğenmezse olsun. Biraz burulurum ama beğenmeyen insanla ahbaplık ederim. Tuttuğum takımı beğenmeyen bir insanla ahbaplık ederim. Hiçbir şey olmamış gibi yemeğimi yerim. Ne münasebet tabii ki. Sevdiğim kadından hoşlanmayan bir insanla zorlansam da ahbaplık edebilirim. Ama Türkiye'mi sevmeyen bir insanla ahbaplık edemem. Asla. Yok böyle bir şey. Yok. Ve bu ülkede inandığı uğurlarda yarın yanağını, anasını, istikbalini feda edip ölen, inandığı uğurda ölen insanlara saygısızlık yapanı en başta yenilmez şövalyemiz, koca yürekli yenilmez şövalyemiz Mustafa Kemal'i sevmeyen bir insanla ahbaplık edemem. Asla. Yok böyle bir şey. Memleketim, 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 memleketim.
Eledim eledim, hönük eledim, aynalı peşi. Ne iyi ettim de sevdim sizleri. Büyüttüm bez. Helal olsun. Gitti de gelmedi. Gitti de gel. Sevgilim, memleketler içerisinde bir güzel memleket.